Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün en kolayından çiğ köfte tarifiyle geldim. Bir adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğanımızı rondomuza alalım. 2 diş sarımsağımızı ekleyelim. 2 su bardağı ince köftelik bulgurumuzu ekleyelim. Ben 1 su bardağını esmer bulgur, 1 su bardağını da normal bulgur koydum. İkisini de esmer veya ikisini de normal bulgurdan kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sıcak suyumu ilave ettim. Bulgurlarımızın güzel şişmesi için birkaç dakika bu şekilde rondodan geçirelim. Diğer malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. Yarım su bardağı zeytinyağı, İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarı yarıya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığından biraz daha az tuz ekledim. Yarım çay bardağı nar ekşisi ekliyorum. Ev yapımı ürünler kullanırsanız çok daha güzel olur. Market ürünlerinden çok daha lezzetli oluyor. 2 yemek kaşığı kadar da isot ekliyorum. Eğer daha acı olmasını istiyorsanız 1 yemek kaşığı pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben çocuklarımla yediğim için pul biber kullanmıyorum. Yarım limonun suyunu da sıkalım. Ben çekmeyi unutmuşum, ekledim. Rondomuzu çalıştırmaya başlayabiliriz. Birkaç dakika sonra topak topak kendini atmaya başlıyor bulgurlar. Ama merak etmeyin, siz çektikçe bulgur da kıvam almaya başlayacaktır. 5 dakika çektikten sonra rondomuzu açıp kenarlarda eğer bulgurlar kalmışsa onları da düzeltelim ve çekmeye devam edelim. Toplamda 10 dakika kadar rondodan çektim ben çiğ köftemi. Ara ara makinenizi dinlendirmeyi unutmayın çok ısınırsa. Çekimi daha yakından göstereyim. Bu şekilde topak topak oluyor en başta. Merak etmeyin. Kıvamı çok güzel aldı. Sadece kenarlardaki bulgurları içe doğru sıyırıp tekrardan bir 5 dakika durup durup çalıştıracağım rondomu. İnanın lezzeti elde yoğrulan çiğ köfte kadar güzel oluyor. Ben çok beğendim. Bu kadar lezzetli olacağını da düşünmemiştim. Bir çiğ köfte sever olarak genelde elimle yoğuruyordum. Bu da benim için çok kolaylık oldu. Tekrardan rondomdan çekiyorum ve çiğ köftem hazır. Şimdi bir doku testi yapıyorum. Gerçekten yumuşacık, bulgurları hiç pütür kalmamış. Elimiz çok fazla salçalanıyor. Hem biber salçasından dolayı hem de isottan kaynaklanıyor. Isotun yağlı yapısı o da çok fazla renk veriyor. Çiğ köftelerimi marullarımın üzerine dizmeye başlıyorum. 2 gün dolapta duruyor çiğ köfte bu şekilde. İsterseniz buzluğa da atabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Ben elimle yoğurduğum çiğ köfteleri çok fazla çıktığı için Buzluğumda muhafaza ediyordum. Çıkartıp kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup yorumlarla bana destek olursanız çok memnun olurum. Ben de bu sayede daha şevkli videolar üretiyorum. İlk dürümümüzü yapalım. Ben çocuğuma yaptığım için yeşillikte sevmediği için sadece nar ekşisi ve limonla yaptım. Çocuktan onayı aldıysanız çiğ köfte olmuş demektir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Gelecek tariflerimde görüşmek üzere.